Hey! Dur! Nereye gidiyorsun? Bizi de bekle!
Geliyorum. Gel. Ay. Ay. Oh. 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 Ya çok bilmişlik yapıyorum değil mi?
Tamam, çok bilmişlik yapma artık.
Peki ne yapacağız şimdi?
Şimdi pantolonlarımızı bulalım.
Evet
Tamam.
Rasa.
Efendim?
Peki bunu nasıl giyeceğiz?
Bir,
2, 3.
üç,
Oo!
Ben giyemedim.
Giydim. <laughs> Tamam.
Hadi ayağını yanlış yerden geçirmişsin.
Evet giydim. Tamam. Sıkıntı yok, giydim. Bavullar çok ağırdı. Çok ağır olunca taşıyamadım. Bir de.
Ya bir dene, bir dene. Hep bir bahane, hep bir bahane yapmışım.
Ya akşam senin dediklerini yaptım işte.
Hop!
Ay pardon. Hadi. Oo!
Hapşu!
Heh.
Sen dur.
Heh.
Heh.
<laughs> Tamam.
Hadi bir an önce sahneyi kur, provaya başlayalım.
Tamam hemen hazırlıyorum.
Yoksa gösterideki bütün alkışı kendisi mi almaya çalışıyor? Sen görürsün şimdi inatçı palyaço.
Şimdi ben ne söyleyecektim?
Hapşu, dünyanın en büyük palyaçosu da yeter hadi.
Ha tamam.
<clears throat>
Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu olarak bugün Nedim Buğral'ın yazmış olduğu ve Özgür Ahmet Gönenler'in yönettiği İki Bavul Dolusu isimli oyunumuzla çocuklarımızla birlikteydik. Bizim bir projemiz var. Tiyatro Seyretmeyen Kalmasın çocuk projesi. Geçtiğimiz sezon çok büyük bir başarıya ulaştık bu projeyle. Bu sezonda bu projeyi devam ettirme kararı aldık. İki Bavul Dolusu isimli oyunumuzla Tiyatro Seyretmeyen Çocuk Kalmasın projesi kapsamında başkanlık binamızda bulunan Mersin Şehir Tiyatrosu çocuk sahnemizde sevgi evlerinden küçük hanımları ve küçük beyleri ağırladık. Ve bugünkü temsilden sonra buradan mutlu bir şekilde ayrıldılar. Bir daha onlarla buluşmak için ayrıca sabırsızlanıyoruz.